Herkese selam. Çok güzel videoyla karşınızdayım. Bugün çok güzel konuklarım var. Yapamam.
Yaparsın yaparsın.
Yapamam.
Geldik.
Kapat.
Bak geldik işte buradayız ya.
Mükemmel bir video çekeceğim.
Çekeceğiz.
Herkese selamlar.
Çekeceğiz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bu biraz heyecanlı kendisi.
Hoş, hoş bulduk.
Evet. Benim ilk videom olacak böyle vlog tarzında, challenge falan.
Sema'ya bırakıyoruz kendimizi artık şuradan vur derse vururuz.
Evet.
Oradan takla at derse atarız.
Bugün Sema Alba'dayız yani.
Ha bugün Sema'dayız.
Evet.
Pardon.
Tamam.
Orayı kesin sen.
Sema'nın sahasına konuk ol.
<laughs> Kesin kesin orayı.
<laughs>
Günün kazananı kim olacak?
Kazanan ödül var mı? Yok arkadaşlar boş iş.
Var, tamam.
<laughs> Ice Tea mi?
Açtı. Bir bardak.
Tamam.
Tamam mı?
Ben iddia ediyorum Burak kazanacak. Benim tahminim.
Ice tea bardak.
Hayır, ben kazanacağım değil mi? Ben kazanacağım.
Tamam sen kazanacaksın.
Tamam
E sen
Ben kazanacağım.
o kazanacak arkadaşlar.
Sen kazanacaksın. Geçelim mi o zaman?
Hadi geçelim videoya.
Hadi geçelim.
Tamam.
Kapat.
<laughs>
şimdi sana bizde yani kışkırtma falan herhangi bir şey.
Kapat.
Evet, şu arkamda görmüş olduğunuz minyatür kaleye. Şimdi şuradan çizgiden atmaya çalışacağım. İki iyidir, tamam mı?
İki iyidir.
Tamam iki olsun o zaman.
Burak için iki diyorum. Bu çocuk şimdi biraz yeteneksiz olduğu için. <laughs>
<laughs> Peki Burak
Alakası yok.
Hadi artık.
şimdi tekte atması abi.
Ben o zaman arkaya gidiyorum abi, siz başlayın.
Aynen atacak. Tamam.
Bak.
Ben başlıyorum. Kanalın sahibi olduğum için bir dakika.
Bir de zor buradan ayak dışı vuracağız bu arada söyleyeyim.
Bir de hiçbirimiz
Veya solla.
Kim başlıyor?
Sema başlıyor.
Atamıyor.
İzle.
Atamıyor. Oy.
Ne yaptı lan o?
Kaldırdım bile.
Değişik bir şeyler yaptı kanka.
İkinci hakkımı kullanıyorum.
Atamayacağın için gerek yok zaten ya. Atmana bile gerek yok da.
Ya bir şey söyleyeceğim orada. Oynatmasa da goldü ya.
<laughs> Evet, oynatmasa bile goldü. Tebrik ediyorum.
Oluyordu zaten.
Bir, iki de bir. Arkadaşlar ya atamasın. Hadi dua edin.
Ben kardeşime güveniyorum, atacak. Burak Bulut vurdu.
İtiyor beni havada.
Hayır ya, ben şöyle kolumu oynadı. Çarptın koluma.
Geliyorum.
Atamıyor.
Teknik.
Ah be.
Girdi bu arada.
Bravo bravo.
İki de sıfır mı?
Olur olur.
Ama iyi attım ben bence. Güzel.
Ağlıyor başlar gitme.
Atamıyordu. Adam çevirdi bir şey yaptı. Attı ben.
Hayır bu arada. Ya bir yoruma yazın, tamam mı?
İzleyenler görür zaten.
Ben attım, o oynatmasa da girecek içine.
Ne abi?
Sırtını yana Pepsi diyor. Bakayım olacak mı?
Pepsi mi? Pepsi değil. Messi bak.
Bu ne ya? Of, ben kimleri çağırmışım ya? Bunlar çok yeteneksiz.
Gidiyor gidiyor.
Bak böyle deyince şimdi atacağım.
<laughs> Hadi bakayım. İstersen şuraya koy topu ya. Şuraya. Bu ne? Bu ne abicim? Şuraya koy ya şu topu.
Tamam, fark etmiyor çizgide mi değil mi? Allah Allah.
Hadi.
Hadi gel.
İzle o zaman.
Baksana.
Allah Allah.
ikide sıfır.
Ya senin videon ya, çok şey yapmak istemiyorum o yüzden.
Kamerayı kapatıyor.
Ya yeteneksizim desene sen bunu kısaca.
Bir şey diyeceğim.
Zaten ilk videosu değil mi bunu? O yüzden kazansın, yapacak bir şey yok.
Evet. Sen de atamazsan ben kazanmış oluyorum.
Bir şey diyeceğim bak. Burada
Atamadı. birde sıfır.
Ya Allah ya. Bu var ya, bu lanet okudu lanet.
Hay arkanda
Arkadaşlar toplara falan okudum gerçekten.
arka, arkasında ne yazıyor?
Ronaldo her zaman fedakardır.
<laughs> Penaltı. Penaltı yazıyor arkadaş.
Ronaldo her zaman fedakardır.
Hadi bakayım.
Tamam mı? Atamayacağı için sıkıntı yok.
Yine direğe vurdu yani.
ikide sıfır.
Sema Hanım kazandı.
Döveceğim. Kim kazandı?
Sen kazandın.
Turumuzu Sema kazandı.
Sema Hanım kazandığı için artık bugün her türlü ceza verme gibi
Bilmiyorum hala.
Ben yüzde doksan dokuz şans diyorum bu arada.
Şans zaten.
Çok güzel vurdum ya.
bir şey diyeceğim.
Yazın çok güzel vurmadım mı? Sen oynatmasaydın da o goldü.
Bir ufak ya abi yorumlara yazın ya abi, saçmalık.
Ben söylüyorum. Tamam. Tamam. Siz siz belirleyin yorumlara yazın. Tamam mı? Şimdi ikinciye geçiyoruz. Haydi.
Kapat.
Kapat.
Ne yapacağız şimdi?
Gel buraya ya.
Harbi neden buradayız şu an biz?
Ben buraya nasıl çıktım? Neden çıktım?
Nasıl buradayız? Neden buradayız? Anlatıyorum. Şu görmüş olduğunuz direk var ya şurada. Sarı da kabul.
Üç direkt.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Yine söylüyorum. Sarı da kabul. Tamam mı?
Tamam.
Şu.
Peki arka bina kabul mü?
Hayır.
Ama direklerin adamı burada.
Aynen.
Yok ben...
Göreceğiz şimdi.
Onun, onun, onu kazanması lazım bu challenge'ı.
Bence de.
Bunlar hep yalan dolan. Bunların videolarına falan bakmayın.
Evet, sen sana atamıyor ki direkt.
Harbiden ben bir kere şu an
İzle şimdi.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim.
attığını görmedim yani.
Top bu yükselmiyor ki vurdu top.
Ya. <laughs> Sizi ben maçıma davet ediyorum abi. E, herkese iki hak veriyorum. İki hakta bakalım kim kaç tane atarsa.
Nenemin de bu olayda olsun dedemem.
Geçiyoruz.
Okey.
İzleyin sadece.
Atamıyor.
Niye onu aldı topu?
Harbi neden öne aldın sen ya?
Oğlum bu arada güzel gol attı ya.
Gol.
Direkten sonra gol çok iyiydi. <laughs> Bir dakika, yan direk sayılmıyor.
Hem direkt hem gol. Mükemmelim ya.
Yan direk sayılmıyor.
Ya hayır sayılır benim kanalım ya. Ben koyuyorum kuralları.
Abi yan direk.
Bir dakika.
Yan direk abi.
O zaman yerden pas atayım kaleye.
Sayılıyor. Öyle bir şey yok. elli santimden yukarısı.
Ama bu yan direk ya. Biraz insaf.
Ya sarılar bile kabul oluyor dedim. Bir şey söyleyeceğim. Ben tekrar vurabilirim. Benim kanalım. İstediğim kadar vurabilirim.
O zaman ben de vurayım.
O zaman biz de Burak öyle bir şey yok. Biz konuğuz.
Hayır vuramam.
Konu, konun dediği olur.
Hatta ben üç tane vurmak istiyorum ya. Komik değil mi abi?
Tamam hadi gel.
Yani.
Şu an ben ikide birim.
Ben tek de atıp çıkayım ya.
Aynen.
Karşındaki adam Burak Bulut ama dikkat et.
Göreceğiz şimdi bakalım.
Sema Baydur.
Aynen. Aynen. Tekte vurayım da gideyim.
Arkaya vurmaya şey yaptı o, ben anladım onu.
Peki ikisinin arasından geçirme şeyi.
Ya sen direkt vuramayınca bunu mu şey yaptın?
Kimse yapamaz mesela onu.
Of şu kontrolü çek. Be, çok kötü bir çocuk ya. Bunların hepsini atacağım bu arada ben.
Güneşten göremedim ki.
Hadi atamıyor.
Ben bunu bakmadan atacağım hatta ya. Bakmayacağım.
Atamıyor.
Bakmayacağım ki.
Atamıyor.
Bakmadan atar. Oy! Değdi değdi değdi.
Neydi? <laughs>
Vallahi değdi.
Vallahi değdi.
Sıyırdı yani. Bunu sayabiliriz ya.
Güzel tamam. İki, şu an sen de ikide bir.
Bakmadan at. Tamam.
Güzel. Gel Cengiz sen de. Cengiz ne kadar yetenekli onu göreceğiz. Hadi bakalım.
Çok konuşmaya gerek yok.
İzle.
Görüşelim hadi.
Sema Baydur.
Bu ne özgüven anlamıyorum ki. Yapamıyorsunuz hiçbir şey.
Özgüven değil, yetenek hesabı.
Görelim hadi.
Al tek de atayım mı Sevinç?
Hadi. Görelim.
Tamam.
Ben bunu atmam.
Hani şimdi konuşsun peki.
<laughs> Çok güzel ya. Oha inanmıyor abi. Bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar onlar konuşsun.
Bütün
Bunlar konuşuyor bunlar. Sema var, ayaklar konuşuyor burada. Ağız değil.
bütün şansını kullandın şu an şurada.
<laughs>
<laughs> Hayattaki bütün şansını kullanmadın mı Burak?
Bence de. Atamıyorum hadi.
Yani gerçekten inanmıyorum. Hadi gel ikide bir. Göreceğiz şimdi, geçecek misin bizi?
Tamam.
Hadi.
Biraz insaflı davranabilirim ama atmayabilirim.
At da geç bizi görelim hadi. Şu an berabereyiz. İkide bir bizde, ikide bir at.
Sen değmedi, sana ne oluyor ya?
Ya neydi saçmalamasın.
Burak bununki değmedi kanka.
Bir şey söyleyeyim bak, gerçekten yorumlara gene yazsınlar.
Tamam o onun kendi kanalı.
İzleyicilerim karar verir.
Onun kendi kanalı yapacak.
Oğlum konuğun dediği olur lan.
<laughs> Bu kanalda öyle bir şey yok. Önceki YouTuber'ları unut be. Alo. Ercan'ı da göreceğiz. Orada öyle duruyor. Atamıyor. İkide bir bizimle aynı attın yani. Aynı yetenekteyiz.
Sen de ben aynı attım ya. Aynı yetekli şu an.
Evet. Evet.
Peki ne diyeyim ya?
Bak gelişe bak. Sanki iki tane direk atacak bana.
Atacağım ki
Hadi göreceğiz şimdi. Atamıyor. Çok kötü. Aa bu bayağı kötü ya.
Ben kötüyüm ya. Biz kötüyüz aynen.
Şu an burada ne yapıyor? Çok kötü. ikide sıfır.
Sert vurup üstüne vurmayı düşündüm de olmadı.
Çok kötüsün. Neden bu kadar kötüsün anlatsana.
Ben bugün çok kötüyüm.
Şu formayı bir çıkar ya. Hak eden giysin şunu ne olur. Ben, Burak ve Cengiz ikide bir attık. Evet.
Ben vurmasam da olur ya. <laughs> Ben bugünlük, bugünlük fasulye benim abi.
ikide sıfır. Çok kötü. Bugün aşırı kötü. Niye böyle bilmiyorum. Bir sonraki tura
Bugün tersten uyandım o yüzden böyle yok.
geçiyoruz mu?
Geçelim.
Hadi bakalım.
Tamam. Evet arkadaşlar diğer aşamaya geçiyoruz. Anlat bakayım.
<laughs> Bu kadar hızlı giremezsin ya.
Ne demek ya?
Şu görmüş olduğunuz direği vuracağız.
Evet. Ayak içiyle bak tam olarak buradan.
Ee, beş tane kim en fazla vurursa bu.
Tıklıyoruz. Gördün mü şunu yapıyor. Ama görmedi ki abi.
<laughs>
Görmedi ki. Olmaz ki. Enerjik olacağım.
Güzel. Başla.
Bir daha söyle abla.
Kaç hakkımız var?
Beş tane atacağız. Herkes beş tane vuracak. En fazla kim direği vurursa bu.
Tamam. Benim işim değil ama yapacağım. Arkadaşlar acımayın. Şu gülüşlere bakışlara acımayın arkadaşlar.
Sen başlıyorsun.
Sen başlıyorsun. Saylanmaz. Geride sıfır.
Bir de sıfır.
Vuramıyor, atamıyor Sema çok.
Bir atamıyor.
İki tane vuran kazansın diyecektim de olmaz.
<laughs> Evet.
Çok kötü.
Sema çok kötüsün.
Abi yok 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 olmaz. Sema bir de kanat oynuyor.
Yes.
Oo, kaçta bir?
İki de bir.
İkide bir.
Al sen de hadi.
İkide sıfır.
O mu bu?
Evet. Hadi.
Beş. Burak Bulut vurdu. Yanalar. Reklam panolarına. <laughs> Saylanmaz dur. Kaçakçı girdi.
Misafir var.
<laughs> Misafir var.
Ne yapıyorsun burada? Ha ne yapıyorsun? Bizim videomuzun içine geldin.
Burak Bulut.
Ben o, ben,
Burası yamuk kanka biraz.
Yamuk değil.
ben o sihirli ayağı yakından izlemek istiyorum.
La yamuk oğlum, görmüyor musun?
Bak bak bak. Neresi yamuk moruk?
Harbi yamuk la bura.
Adam düz zemini beğenmiyor moruk.
Ya ağlama bırak ya, ağlama ağlama.
Düz değil ama. Değdi. Değdi
Değmedi.
Yok.
ama sen yaptın sen.
Hayır değmedi. Gerçekten değmedi.
Vara gidelim mi? Gitmeyelim. Çünkü şimdi vara gitmeyelim.
Değmedi ya.
Ya yemin ederim her yerde winner'ım ya.
Dörde kaç oldu?
Dörde iki.
Yeter.
Bak bu tarz oyunlar ben
<laughs> Çok oldu.
Hadi.
şut ver bana şut.
Evet.
Dörde bir.
Bak şimdi izle, Burak buradan nasıl çeviriyor.
Dörde bir oldu.
İzle.
Daha çevirme şansım yok ki.
Ya of ya. Ya bu benim. Bir şey söyleyeceğim.
Son berabere mi olacak şimdi?
Atarsan beraber olur.
Benim yüzümden mi oldu?
Atarsa berabere.
Alakası yok.
Atarsan beraber atamıyor.
Bak izle.
Atamıyor.
Ve winner.
Şimdi üç atarsanız kazanıyorsunuz. Hadi başlayın.
Bu arada bu yamuk ha şurası bu arada.
Ya bir şey
Ya bu
Yo cidden Burak'a hak veriyorum, orası yamuk.
söyleyeceğim.
bir şey diyeceğim.
Ağlıyor.
Hedefe odaklanın abi o zaman.
Ağlıyor.
Zaten göreceksiniz birazdan.
Tamam abi boş ver.
Haydi.
Kazanamayabilirsin, anladın mı? Yeteneksiz olabilirsin bu dünyada. Ben...
İzle o zaman Sema bak al.
Hadi.
Al. Ses gelmiyor.
Sayılmaz bu. Bu...
Haydi gidelim.
Atamadı.
Elleri nasıl?
Ben gözüm kapalı atabiliyor muyum?
Hadi.
Tabii ki de.
Aa.
İkide, ikide birsin.
İkide bir mi?
Evet. Atamadım.
Atamadı.
İkide sıfır.
Ya kaldı.
Bitireyim mi Burak?
Bitir.
Bitir.
Bitir gı.
Geldi Xavi. Bıraktı Xavi. Xavi.
Xavi Nesta.
Ne yapıyor? Döveceğim bu çocuğu. Artık atmayacak.
Kızdı kızdı.
Oha, buradan nasıl istersin?
Tam göremedim.
Ya sen Rauf.
Allah Allah ya.
Hayır göremedim. Olabilir böyle şeyler. Ne var ya? Allah Allah.
Oyna.
Şiddet şiddet.
Aa.
Ah.
Çok konuşuyorsunuz ya.
Ah.
Olmaz o bu arada yalan.
Burak modumsun yalnız.
İcraat yapsınlar abi bana ya.
Aynen. Bu çocuk niye bu kadar gergin anlamıyorum.
Ben yumuşak kullanamıyorum ayak şimdi.
Ben de o yüzden atamadım. Sert adam lazım.
Kaç kaç?
İki iki.
iki iki ver abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen sonra çıkıyor.
Son.
Bunlar çok yeteneksizler. Ben bunu neden çağırdım bilmiyorum.
Ha?
Hep yalancı bu bu.
Atamıyor. Atamıyor.
Değiyordu abi. Do Ama değiyordu.
Hayır değmez. Değmez. Bak çek ayağını, çek ayağını.
Ayağımı gram oynatmadım.
Hayır öyle bir ayak yok zaten.
Ayağımı gram... Bir dakika dur dur. Bak gram
Buradan gidiyor zaten.
Vara git, vara git.
oynatmadım ayağımı bak.
Buradan
Gram
Ya de,
nasıl değsin ya?
oynatmadım.
değme şansı yok.
Şurada.
Bırakıyorum, yuvarla bırak. Şu arayı ölç hatta, şu arayı ölç.
Tamam da zaten öyle gitmiyordu ki. Sen zaten topu bak ver ama abi.
Bak hiçbir şey olmadı.
Bak sen zaten topu böyle giderken böyle tutuyorsun.
Burada tuttum oğlum zaten topu.
Neyse tamam hadi sayılır. Yani atamayacağın için sıkıntı yok Ercan abi.
Atam atmayacağım zaten bir yere.
Atamayacaksın zaten.
Bu arada şike var, gördünüz mü?
Bu turu Ercan abi kazandı. Üç tane attı, en fazla attı.
Aynen. Şimdi ben setleri söylüyorum.
Ya kapatalım.
Bir dakika. Sen birsin. Bir oldun sette.
Beraber.
Evet bir oldu.
Doğru.
Sen de bir oldun.
Tamam. Ben de birim.
Birdin zaten sen. Tamam, ben ikiyim.
Hepimiz bir, sen ikisin.
<laughs> Evet, evet ben kazandım.
Ya niye Türkiye'de kazandı?
Şansa bala kazandı işte.
Onu gerçekten yorumlara yazacaklar, oku tamam mı?
Şansa bala kazandın işte yani.
Tamam okuyacağım. Yani
Tamam, şimdi ben iki olduğum için burada bitiriyoruz ve ben kazandım.
gördünüz kendisi kazanıcı bitiyor.
Şut vardı.
Şu challenge'ın vardı abla senin, nasıl?
Tamam hadi siz üzülmeyin diye şu...
Bak kendisi iki olduğu için hemen bitirmeye çalıştı.
Ay benim kötü oldum, her şey yapıldı bir de iyi yap.
Hiç alakası yok. Bana dediler ki yapmayalım.
Tabii ya biz, biz
Evet.
Değil mi?
abi biz kötü kendi yolda her şeyi yaptı.
Bir de şut yapasın ya.
Bak düşün ulan ben iki olmuşum bitireyim abi.
Tamam hadi şuta geçiyoruz.
Tamam kapattık orada.
Kapat.
Güzel oldu. <laughs> Şimdi anlatıyorum. Herkes beş tane şut çekiyor, tamam mı? Kaleci kurtarırsa bir herhangi bir puan artış eksiş yok. E, out'a giderse eksi bir puan. Gol olursa bir puan. Bu şekilde oynayacağız. Başlıyoruz.
Bırakayım mı?
Yok yok. Hayır hayır, gerçekte her şey. Bizim kanalımızda kurgu kurgu yok oğlum.
Geldim, başladım.
Başladın mı? Ya çocuğum kurtarma ya.
Bir tane at var ya. Eksi bir şu an. İkiden bir oldun ha.
Sıfır olayım, atayım ben bunu.
Oy.
Hmm, çok güzeldi bu. Buranın atmaması için elimden gelen her şeyi yapmam gerekiyor.
Tamam bir tane atmayayım, boş ver.
Az kalsın.
Riske geçsin bir tane.
Sen, sen gerçekten bir centilmen değilsin. Ya sen de şunu övüp durma, döveceğim ha.
Hangi köşeye atayım sence?
Sol.
Benim mi?
Şuraya, tamam mı, topu şuraya. Şu ağacın olduğu yer var ya.
Allah'ım yarabbim ya.
Atamasın ya.
Ya of ya.
Yaşasın. Eksi bir.
Bak bacağımı kırıyordu az daha.
Atamıyor.
Aa.
Hehe, atamıyor.
Garanti atacağım diye atamıyorum ya.
Atamıyor.
O zaman bu benim bütün sevenlere gelsin bu gol.
Aynen. Aynen. <laughs> Sıfır mısın? Kaçsın söylesene.
Eksi iki mi ben? Kaç oldum bilmiyorum ki ya, çok kötü attım. Eksi iki falan ben şu an battım.
Ben bunu, ben gerçekten bunu sayıp buraya kocaman bir şekilde yazacağım, tam şuraya.
Benim mi?
Kaç olduğunu yazacağım. Tamam. Gerçekten çok yetenekli bu arada. Burayı araya sıkıştıracağım. Dışarı vurmayın zaten abi. Garanti vurun.
Dışarı vuracağımı kim söyledi sana?
Hadi bakalım göreceğiz. Bu, bu çocuğun bu özgüveni beni bitiriyor ya.
Buradan vurdunuz değil mi? İzle. Oo.
B ikide sıfır mı?
Aa. Aa. Son iki tanesini attım.
Çok kötü. Bu çocuk var ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar hep sizi kandırmışlar. Ben anlamadım ki. Bunlar güzel vuramıyorlar. Bak görüyorsunuz. Bütün gerçekleri bu kanalda görüyorsunuz ya. Son vuruşu. Atamıyor.
Aa.
Eksi yüz falan oldu bu arada. on tane dışarı attı. beş vuruşta.
Ben en azından klas ve doksana vurmaya çalışıyorum.
Böyle avutuyor kendini. Gece kafasını yastığa falan koyunca böyle avutuyor.
Alakası yok. <laughs>
Öğretilmesi gereken konular varmış, geldi.
Yapamayacak şimdi. Şimdi izleyin. Bu şut falan oldu ya, hep direğe vuracak.
Verdi subliminali.
Tamam, getir ayağını.
Vurduğum yer gözükmüyor çünkü. Ayaklar göz.
Getir ayağını. Hayır, sol ayağını mı dokunursun ya? Sağ ayağını dokundur.
Hadi. Hadi fark etmez böyle.
Yetenek bulaştı, şimdi mükemmel vuracak.
Evet, yeteneğim bulaştım bu arada.
İzleyin. Atamıyor. Bir.
Yeteneği yani yeteneğimi ona bulaştırdığım halde hala atabiliyorum yani, öyle bir yetenek var. İstersen büyü yap. Yapıyordu utanmadan. Bir nakbal atayım sana be.
Bir puan da şu an sıfıra düştü. Çünkü dışarı atınca eksi bir oluyor.
Nasıl seviniyor?
Çok mutluyum şu anda.
Ya sıkıntı yok aga bana.
Atamıyor. Atamıyor.
İçeride bu arada.
Eksi.
O topu ona vurayım bak.
Eksi bir.
Arkadaşlar ben her zaman hayatımda böyledir. İyi başlar kötü bitiririm. O yüzden.
Fenerbahçeli miydin?
Evet.
Belli oluyor. Atamıyor. Bunu saymam, bu kaleci hatası.
Oldu tabi. Ağlayacaksan bir daha vurabilirim.
Bir şey söyleyeceğim. Kaleci, bunlar birbirlerine torpil geçiyorlar. Ben anlamıyorum. Erkek dayanışması falan yapıyorlar.
Ağlayacaksan bir daha vurabilirim.
Erkek dayanışması yapıyorlar.
Bir daha vurabilirim ağlayacaksan.
Hayır vurma. Hayır vurma, istemiyorum.
Ver, ver bir tane daha vuracağım.
Abi ne oldu biliyor musun abla bak.
Tamam, sen de birsin, ben de birim. Siz sıfırsınız.
Ne oldu?
Sen, sen rüşvet mi aldın?
<laughs> Hayır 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 hayır.
Gel şuraya açıkla. Çok kötü ya. Bir de ben kaleciyim diye tutturuyor falan.
Bak ne oldu biliyor musun abla?
Ne oldu anlat.
Ercan abi vurdu ya, sanki gözüme böyle bir beyaz ışık falan vurdu. Ben diğer tarafa gittim geldim.
Para aldım.
Arkadaşlar ben patlak topla vurmuyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Sen bu çocuğa rüşvet mi istiyorsun?
Hayır.
Doğruyu söyle.
Kendi, o istedi.
Hayır öyle bir şey yok. Ben sana vereceğim.
<laughs> Ben yardım parası verdim.
Aynen bak bak.
Allah ben cidden vura, vur, atamadım.
Gerçekten mi? Ben kazandım bu arada, farkında mısınız?
Yemin ederim atamadım.
Sizi linçleyeceğim yani. Diyeceğim tanıdığınız Burak ve Cengiz bu, bu işte. Şaka yapıyorum.
Cidden atamadım.
Başta da söylediğim gibi e, en yetenekli benim ve <laughs>
<laughs>
Başka yetenek yok arkadaşlar burada. Sema'dan farklı bir yetenek olabilir mi ya?
Evet.
P S koysak doksan dokuz.
Tabii ki de.
sen de öyle.
<laughs>
Ö övün biraz padişahımı.
Bence bu bence bu kızın sağ ayağı Ronaldo'nun ayağından büyük.
Hadi lütfen.
Sağ ayağından. <laughs>
Arkadaşlar rövanş olacaktır bu arada, söyleyeyim.
İki, iki oldu.
Herhangi bir kurgu yok arkadaşlar.
Bir, bir.
Bir.
Ya yetenekliler arkadaşlarımız, o yüzden birler.
Beni ayırıyor bir de, gördünüz mü? Şöyle yapıyor. Aradan beni çıkarıyor yani.
Sen, sen iki olduğun için bir tık, bir tık övüyorum.
Düşün. Ekstra kinlendim ya. Ekstra kinlendim şu an.
Çok güzel bir video oldu. Benim ilk heyecanımdı. Bunun da yanımda olduğunuz için teşekkür ederim. Çok güzel bir video oldu.
Rica ederim lan. Ne demek yani?
Her zaman bekliyorum videolarıma.
Her, her yenmek istediğinde çağır bizi.
Bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederiz abla biz.
Rica ederim. İyi ki varsınız. Ağlayacağım şimdi, duygusal bir konuşmaya geçeceğim. <laughs>
Arkadaşlar rövanş olacak yani değil mi? Ya bunu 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 intikam yani
Er, Ercan'ın kanalında olacak. Zaten ben
Aynen.
biliyorsunuz.
yapmıştım.
Bana fark etmez.
Her gecenin bir sabahı vardır diyoruz Sema Baydur'a.
Tabii.
Bana fark etmez. Üç tane erkek de olsanız gelin, kazanırım her
Azdan az çoktan çok gider.
Ama orası senin kanalın olmayacak bu arada.
türlü.
Bu adam acımaz yani.
A K kırk yedi tek atmıyor bu arada.
Aynen. <laughs>
<laughs>
<laughs> İbrahim Tatlıses atmıyor bu arada. O yüzden ne yapıyoruz? Kapat bakayım.
Kapatıyorum.
Yapmasın, abone olmasın sonra.
Ha.
Aa bak işte ben ne kadar bilmiyorum ya.
Yorum atmasınlar.
Ya bak işte görüyor musun?
İlk videosu, ilk videosu.
Abi bilen adam bilmeyen
Olur, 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 olur.
Dur ya.
Bir moral, bir
adam işte.
Bravo, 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 bravo.
moral, bir moral açtı.
Heyecanla bak.
Adam gibi seçme.
<laughs> Arkadaşlar abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Yani YouTube platformu içinde yapabilecek her şeyi yapın.
Her şey, her
Ka- kanala abone olun.
Bir like atıyorsun, bir beğeni atıyorsun, arkadaşını alıyorsun, onu da zorla izletiyorsun.
Evet.
Canımı da sıkmayın bu arada. Dört kişiyiz bak ona göre.
Üç bir anda kapat yapalım.
Hadi.
Üç, iki, bir.
Kapat.
Kapat. <laughs>
Okey.
Bir de bunu şimdi açmamışız. Aa kaydetmemişiz baştan.
Nasıl?